Hepinize arkadaşlar, ben Selim Yüksel, birlikte Rainbow Six Siege Mobile yani namı değer Area F iki öğretici videosu oynayacağız. Ee, videosu oynayacağız diyorum, video çekeceğiz. Bu Karahan adlı bir arkadaşım bunu öğretmemi istedi, yani öğretici bir video çekmemi istedi. Onun için çekiyoruz. İlk olarak ana menüden başlayalım. Böyle bir ana menüsü var, böyle parmağınızla gezdirebiliyorsunuz. Buralar zar zor. Şurada shop'tan soldan karakteri açıyorsunuz, para biriktiriyorsunuz falan. Bunlar zar zor. Bunları geçelim. Ee, şimdi dört tane oyun çeşidi var. Ee, terörist avı, yani botlara karşı, beşe beş insana karşı, özel oda, özel odayı biliyorsunuz. Bootcamp'te eğitim, yani refleks geliştirme. Ee, hemen ben İnci'yi davet edeyim.
Geldim.
Bu arada oyunda dört tane yok, bir, iki, üç, dört, aynen dört tane harita var arkadaşlar. Bomba mı kuralım? Hadi bomba olsun. Bomba seçelim. Bu arada İnci hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu arada
Şimdi bir dakika dur. Bu sledge, yani kapı veya duvarları kırmak için kullanılan. Bu termite işte güçlendirilmiş duvarları kıran. Bunun kalkanı uzuyor böyle, hiçbir yerden vuramıyorsunuz. Bu glass sisin içinde dürbün açabiliyor. Bu bunun drone'u ateş edebiliyor. Ee, bu da elektrikli herhangi bir objeleri alıyor. Bu da Finka, yani şey, e, ne onun adı? Kendine can basabiliyor, injure'layabiliyor. Bunun da kalkanından flash çıkıyor. Ben şimdilik Twitch alacağım. Bombayı da aldık.
bu arada arkadaşlar arada bir ben hıçkırıyorum, o yüzden ses çıkabilir.
Evet, İnci arada bir fışk, fışkırıyor diyorum. Hıçkırıyor. <coughs>
Abin arada bir öksür.
Evet. <coughs> Evet, şu anda bekliyoruz oyunun açılmasını.
Ben, ben başla.
Evet, drone'umuz böyle arkadaşlar. Çünkü Twitch aldım ben.
Sen
Sağdaki jump butonuyla zıplıyoruz. Scan yapıp da aratabiliyoruz. Aratmak da şöyle bir şey. İnci neredesin sen? Üst katta mısın? Neredesin? Bulayım ben seni.
buradayım.
Buradayım diyor ben. Buradayım deyince bulabileceğim mi seni? Neredesin? Üst kat mı? Hangi kat?
Dur bakayım.
Bak oyunun başında bakacaktık işte. B'de misin? B boş. İnci neredesin?
Dur.
Neyse tamam şimdi. İnci dışarı çıksana.
Nerede?
Dışarı çık oyunda.
Oraya.
Evet. Binanın dışarısına çık.
Tamam.
O sırada ben de kontrolleri öğreteyim. Şunları biliyorsunuz. Sağ sol eğilme. Bu dürbün açıyor. Sağdaki nişan işareti. Bu ateş ediyor. Dürbün atıp ateş ediyor. Bu da mesela şuradaki sağda mark yazan işaret yani. Mesela diyelim ki buraya reinforce atacaksınız. Burayı işaretliyorsunuz size.
Öldüm.
Enemies have been eliminated.
Evet. Çok güzel.
Bak.
İnci bir daha bak sağına soluna ki anlayalım yani. Oradan atlarsan ölürsün tabi. Daha nerede olduğunu bilmiyorsun ya.
Ben bak.
Sen dışarıda kal, hiç şey yapma. Ben Rook mu alsam? Ha dur. Şimdi Rook tüm takıma zırh veriyor. Bu Tachanka, bunun korumalı silahı var. Bunu elektrik veriyor. İşte reinforce'lar, yani güçlendirilmiş duvarlara elektrik veriyor ki termite güçlendirilmiş duvarları açamasın. Bu da jammer koyuyor. Jammer'ın anlamını biliyorsunuzdur. Bu iğne, zehirli iğne yerleştiriyor yerlere. Bu e, zehirli gaz atıyor. E, bu şey yapıyordu galiba. Ne yapıyordu lan? Bu şey koyduğu kapıların yanına koyduğu şeyle adam geldiği zaman şey yapıyor. Hissediyor, kalp atışlarını görüyor. Bu da Jäger, yani bir yere vurduğu zaman ee, biri bomba falan attığı zaman içeri hemen onu engelliyor. Öyle söyleyeyim. Ben şu an Rook aldım.
Ben bombayı kuruyorum. Ben dışarıda kalıyorum dışarıda.
Sen dışarıda bekle beni. Yanıma doğru geleceksin sonra. Bak şimdi daha detaylı
Reinforce the room during the
Dışarıda drone var.
göster.
preparation phase.
Daha dışarı detaylı göstereceğim. Şimdi bu öyle şu bir dakika dur. Şuradaki duvarın yanına gelip böyle sarı butona basarsanız reinforce, yani duvarı güçlendiriyorsunuz. Bunlar mermi değiştirme, mesela aşağıdaki mermi değiştirme. Bunun altındaki diz çöküp şey yapma. Bu da yatma, kalkma. Mesela diyelim ki reinforce'unuz kalmadı. Şuraya işaretliyorsunuz. Takım arkadaşınız geliyor. Buraya reinforce'u atıyor.
fifteen seconds until the battle starts.
Hıçkırma artık iyice.
ten seconds left.
Bu da impact. Herkes de her karakterde olmuyor. Bunu böyle attığınızda impact açıyor burayı.
Five seconds left.
Tabanca arasında geçmek istiyorsanız böyle yapabilirsiniz.
Two targets hidden successfully.
Ee, sonra ne kaldı? Heh. Şu an dediğim gibi takıma tüm zırh veriyordu değil mi? Bunu böyle alıyorsunuz, açıyorsunuz. Özelliği buydu. Equip at, şeye basıyorsunuz ki alabilirsiniz. Ve diğer takım arkadaşlarınız da alabiliyor. Böyle bu şekilde. Bomba burada. Bir bomba site'ı da var. Nerede o bomba site'ı? Burada. Bomba oyununu biliyorsunuzdur artık C S G O'dan, yani anlatmaya gerek yok. Bir de Secure Area, yani e, bölge kontrolü var. Bölge kontrolünde şey yapıyorsunuz. E, burada adam kalıyor mesela. E, kısacası bölgeyi birkaç saniye içinde ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Tabi iki kişi, iki karşı rakipten biri de eğer bomba pardon e, Secure Area'nın içindeyse e, öyle kalıyor. Birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar. Çünkü ilerlemiyor oyun o zaman. Ben bu arada aşağı geliyorum. F B bir, B bire inmeyeceğiz. Bodrum'a inmeyeceğiz.
Abi bak aşağı indiğinde şöyle bomba gözüküyor.
Hı.
Onun yanına gel, ben onun yanındayım.
Lan yanlış şeye bastım. Ha bir de bu normal gidiş. Ee, bunu ileriye doğru P U B G'den bilirsiniz, böyle yaparsanız da ileri gidiyor.
Burada
Ha bu arada şuradaki şey, burada telsiz konuşmaları falan var. Burada sürekli koşma şeyi var. Sonun yanındaki kameralara bakıyor. Kameraları sağa sol böyle değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben şimdi scan olayını anlatayım sana. Neredesin? Gel yanıma. At drone bana.
Drone mu?
Evet. Bana bak şimdi drone'la. Scan'e bas.
Bu mu?
Scan scan. You have been spotted. Drone sizi gördü demek. Fakat drone scan'e basmazsa size bu yazı çıkmıyor. Ee, sonra ben şey yapayım. Drone'unu alayım senin.
E ne yaptın?
Aldım. <laughs> Şimdi bakın. Gövde üç dört vuruşa öldürüyor. Ayaklardan üç, iki üç vuruş. Fakat kafa tek. Onu söyleyeyim yani.
Vurayım mı seni?
Hayır. Kafa tek atar.
Sana vurayım.
Vurma vurma. Test ediyoruz. Hareket etme. Ha İnci sen bu arada ip atsana.
Nasıl?
İp at yukarı.
Ha.
Bakın. Hop öyle ateş ediyor. İp atıyor. Şuna bas. Böyle yaparak değiştirebiliyorsunuz. Böyle geriye doğru yapabiliyor. Şimdi öldür bakalım beni.
Seni mi?
Ya da ben öldüreyim seni.
Hayır, hayır.
Dediğim gibi kafaya tek atıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
All enemies have been eliminated.
Ben seni öldürecektim.
Ama bir şey fark etmeyince öğretici yapıyoruz ya. Zaten bunu kazansam bile bir şey fark etmeyecek. Şimdi ben de Fink alacağım. Kaç dakika oldu video? sekiz dakika. Ne alsam? Hmm. Hadi Fink alalım yine. F iki silah Fransız bu karakter galiba. FAMAS iki diye hatırlıyorum. Şimdi ip olayını göstereceğim size.
<clears throat>
Evet, ip olayını göstereceğim. Bu normal drone.
Control the U A V to find the target in the preparation phase.
Daha deminki şok drone'uydu. Şok atıyordu. Scan olayını göstereyim şimdi arkadaşlar size. Sen neredesin? Kaçıncı kattasın?
Ben bakayım.
Buradan atlayalım.
Ben B diye bir yer var. Onun oradayım.
Ne diye?
Böyle.
B bir. Sen B bir, bu F bir. O zaman sen en aşağıdasın. Scan olayını göstereceğim
Evet.
Fifteen seconds until the battle starts.
şimdi size. Heh, buradasın. Öldürme benim drone'u. Bakın işaretledim.
Ten seconds left.
Scan'e bastım, işaretledi.
Vurayım.
Öldürme, vurma vurma. Şimdi böyle drone'unuzu saklayabilirsiniz.
Five seconds left.
Ben saklayamıyorum.
Tamam.
Find the target and plant the bombs in the battle phase.
Vurayım mı?
Hayır.
Vurdum.
Karşı defans takımının da kameraları var bu arada. Bu kamera değil lan. Kamera mı? Yok değil. Kameralara vurmayı göstereceğim şimdi size. Bir. Üç tane kamera var dışarıda toplam her haritada. Yani şimdi ip olayını göstereyim.
Abi hadi gel.
Rope yazan şeye bir kere basıyoruz. İpi atmış oluyoruz. Bu şekilde yine joystick kaydırarak ipi duvarda hareket ediyoruz. En aşağıdaki ne yazıyor lan? Change stars mı? Öyle bir şey yazıyor. Onu değiştirirsek bu şekilde oluyor. Yani böyle olmuş oluyoruz.
Abi bekle, ben dışarıya geliyorum.
Artık hıçkırmayınca. Sonra e, bombayı sizde olduğu için bombayı bırakabilirsiniz böyle yere.
Bomb dropped. Bomb picked up.
Sonra bombayı alabilirsiniz. Bombayı biliyorsunuz artık. Ha bu arada dışarı çıkan defans oyuncuların nerede olduğu kimliği gözükür. Onu da söyleyeyim yani. Özelliğimizi kullanalım. Hop Finka.
Beni vuracak mısın? Gel buraya.
Gel bir maç atalım. Son round kim alırsa alsın. Var mısın?
Yok.
Mission completed.
Ya yokum yokum yokum.
All enemies have been eliminated.
<laughs> Neyse arkadaşlar, öğreticimiz bitti. Öğreticimiz bitti dediğim gibi. İnci yine ağlıyor her zamanki gibi kaybettiği için. Fakat öğretici yaptığımızın farkında değil. Çünkü o şu an beyni yok. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Öğreticiyle oyunu anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.